Hatta biraz su. Canlı, canlı. Gümüşler. Sardalyacılar. Taze balık geldi. Derya kuzuları geldi. on beş Nisan itibarıyla av yasağımız başlamış durumda. on beş Eylül'e kadar bu yasağımız devam edecek. on beş Eylül itibariyle vira bismillah deyip devam edeceğiz. Yalnız burada bir önemli bir konu var. Av yasağı girmesine rağmen bizim uluslararası avcılık dediğimiz on iki milden sonra serbest olan bir avcılık turu var. Şu an teknelerimiz, trollarımız çalışıyor. Oradan da taze balıklarımız geliyor. Ha buradaki bir farklılık otuz beş kırk çeşit olan balık çeşitliliğimiz on on beş çeşite düşecek. Ama günlük ve taze balıklarımız mevcut. Akdeniz'in balık çeşitliliği diğer denizlere göre daha, daha çok. Ee, sardalyamız var. Yılın on iki ayı serbest olan bir balık. Yazın satmaya devam ediyoruz. Ve omega üç açısından en zengin, en vitaminli yiyecek. Fiyatlar da gayet uygun. Şu an sardalya fiyatlarımız altmış yetmiş lira. Bazen elli liraya kadar veriyoruz. Çok uygun fiyatlar, her bütçeye uygun fiyatlar var. Çupra levreğimiz var, kefalimiz var. yetmiş seksen liraya kefal satıyoruz. Ha, e, istavrit var seksen doksan lira, mezgit balığımız var. Bu aya çıkan özel has balıklarımız var. Her bütçeye, herkese uygun balıklarımız ve fiyatlarımız da uygun. Herhangi bir fiyat arttırımı yapmıyoruz. Sezondaki fiyatların aynısı devam ediyor. Herhangi bir zam yok. Fiyatlar uygun. Halkımızın talebi de gayet güzel. E, halkımız bu konuda bilinçlendiler. E, balığın e, bağışıklık sistemini güçlendirdiğini, omega üç kaynağı olduğunu ve şunu da bir düşünelim. En doğal yiyecek balık kaldı.